Arkadaşlar siz başlayın kısa bir açıklama yaparız.
Sibel, biz mikrofonu yaklaştırabilir misin?
Tamam mıyız?
Hazırız.
Buyurun efendim, görüşmeyi.
Arkadaşlar bugün İnsan Hakları Dernekleri, Özgür Der, Mazlum Der, Hukukçular Derneği, İHD ve Behiç Aşçı'nın annesi, teyzesiyle birlikte Sayın Meclis Başkanımızı ziyaret ettik. F-tipi cezaevi sorunu ve bu soruna dikkat çekmek için hepinizin bildiği üzere 5 Nisan'dan beri ölüm orucunda olan Behiç Aşçı arkadaşımızın durumunu ifadelendirmek için görüşmelerimiz <clears throat> bizim açımızdan çok olumlu geçti. Sayın Meclis Başkanımıza gıyaplarında buradan da İnsan Hakları Derneklerini kabul ettiği için tabii ki bir kez daha teşekkür ediyoruz. F tipleri <clears throat> hepinizin bildiği gibi 19 Aralık 2000 tarihinde Hayata Dönüş Operasyonu adı altında yapılan operasyondan sonra uygulamaya sokulan bir infaz rejimi, tecrite dayalı, izolasyona dayalı, insanları yalıtmaya, yalnızlaştırmaya, onları fizik ve psikolojik olarak tüketme amaçlı bir uygulama. Adeta ceza içinde ayrı bir cezalandırma. Zaten şartların bu olumsuzluğunu anlatmak için şimdiye kadar 122 tane can kendini ortaya koydu. 122 tane insan hayatıyla bedel ödendi. 600'ün üzerinde insanda kalıcı fiziki ve psikolojik sorunlar oluştu. Biz insan olarak, insan hakları dernekleri olarak soruna sadece ve sadece işin bu boyutundan bakıyoruz. Bu ziyaretimizi de insani gerekçelerle, yaşam hakkının kutsallığına inancımızdan dolayı, en devredilemez hak olarak yaşam hakkını, hayatı gördüğümüz için Sayın Meclis Başkanımıza gittik. Tecritin durdurulmasını, F-tipi cezaevlerindeki şartların insanileştirilmesini talep ettik. Zaten Sayın arkadaşımız Avukat Behiç Aşçı'nın da talebi bu. Türkiye'nin demokratik görünürlüğü böylesi bir olumsuzluğu daha fazla taşıyamaz diye düşünüyoruz. Sayın Meclis Başkanımızın bizi kabulünü sadece bizimle sınırlı bir olay olarak da yorumlamıyoruz. Sadece F tiplerinin bu olumsuz şartlarına dikkat çeken bizler de değiliz. Bu konuda yine hepinizin de bildiği gibi barolar, sendikalar, meslek odaları da canlarını dişlerine takarak bu sorunun yakıcılığına dikkat çekiyorlar. Bu kabulde onların kabulünün de yapıldığını biz düşündüğümüzü ifade ettik. Yine bunun demokrasilerin, demokratik hukuk devletinin böylesi diyalogları gerçekleştirmesinin de bir zaruret olduğunu, mecburiyet olduğunu ve bir diyalog kanalının, tıkalı olan bir diyalog kanalının açılması olarak da bu görüşmeyi yorumladığımızı ifade ettik. Bu diyaloğun bedelinin bu kadar ağır olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu diyalog 122 canı geride bırakarak sağlanmamalıydı. Ben arkadaşlarıma da söz vermek adına
Gerek.
konuyu bununla sınırlıyoruz.
Efendim bugün ne oldu?
Sadece tecrit şart.
Tam biz oradaydık. Buradaki arkadaşlar da oradaydı. Dolmabahçe'deydik. Ne gibi bir sonuca varıldı? Çünkü Bulent Arınç bir ön koşul söylemişti. O da Behiç Aşçı'nın ölüm orucunu bırakması. Bunda bir sonuç alındı mı?
Yani burada
Bırakacak.
Özür dilerim, ön koşul değildi.
ön koşul olarak söylemedi aslında da, yani bırakırsa diyalog zemininin çözümün daha kolay olabileceğini söylemişti.
Bir koşul ama bir koşul olarak.
Yani bir öneri olarak getirdi.
Tam onu öğrenmek istiyoruz. Bıraktı mı yoksa?
Biz Behiç Bey'e konuştuklarımızı aktardık. Kendisi de bunu ciddi bir öneri olduğunu söyledi. Kendisinin süreci kapatmak istemediğini, bu sürecin devam etmesi gerektiğini, diyalog sürecinin devam etmesi gerektiğini söyledi. Bu önerinin de ciddiye alınacak bir öneri olduğunu söyledi. Yalnız biraz zaman istiyor bu öneriyi düşünmek için. Kendisi düşünecek. Bugün yarın, yani kısa zaman içerisinde sonucu kendilerine bildirecek.
Sonuçları itibariyle böyle bir kararın sadece kendisini değil başka bir takım durumları da bağlayacağını ifade etti. Pat diye ben şöyle şöyle bir karara vardım gibi bir cevabı bekliyor olduğumuzdan biz zaten buraya gelmiş değildik. Sadece görüşmenin atmosferini ve bilgisini kendisine aktardık. Tabii ki kendi bileceği iş, bu bedeli kendi ödüyor. Bu tasarruf onun. Bir mail müddeti istedi ve zaten kendisi düşüncesini Sayın Meclis Başkanımıza iletecek.
Evet. Yani diyaloğu sürdürmek istiyor, çözmek istiyor. Süreci de tıkamak istemiyor Behiç Bey genel olarak.
Bir de anneyle var mı bir sorun arkadaşlar?
Fazilet Hanım'la. Buyurun efendim, siz Bülent Arınç'ın yanındaydınız bugün.
Evet. Çok iyi geçti konuşmalarımız. Allah razı olsun. Hepinizden de. İnşallah hepimiz birden yani sevindirecek. Tecridi hep beraber kaldıracağız. Hepimiz de rahat olacağız. Daha ne diyeyim?
Teşekkür ederiz.
Annelerin gözyaşı dinecek.
Behiç Bey'i de çekebilirim sizi galiba. Konuşabilecek gibi değil mi?
Evet.
Tamam.
Bilinmesi gereken şey var arkadaşlar. Koşul yok. Yani ne Behiç Aşçı tarafından ne meclis başkanımız tarafından hiçbir ön koşul yok. Sadece sorunun şu an çözüm noktasına ulaşmak üzeredir. Çözüm konusunda herkesin bu dili ve bu adımı kolaylaştırmak. Yani bizim de şu an daha önce Şinasi Bey'in de anlattığı gibi bizim de amacımız bu işi kolaylaştırmak, bir adım atılması çözüm yönünde. Başka bir şey yok.
Şu durumu ittifakla bütün arkadaşlar olarak altını çizerek belirtmek, beyan etmek istiyoruz. Sayın Meclis Başkanımızın konuya yaklaşımı bizi fevkalade mutlu ve memnun etti. Aşağı yukarı bütün arkadaşlarımız bu konuda mutabıkız.
Evet.
Keşke bu olaya başından beri böyle yaklaşılsaydı.
Bütün yetki.
Sorumlu bir devlet adamlığı yaklaşımı ve sorumlu bir siyasetçi tavrıyla yaklaştı. Kendilerine bir kez daha ben ve arkadaşlarım teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sizi de alalım isterseniz.
Allah razı olsun.